T V kırk sekiz ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Milas Belediyesi tarafından düzenlenen on altıncı geleneksel deve güreşleri son hızıyla devam ediyor. Şu an Milas Arena'dayız. Yoğun bir kalabalık var. Kameraman arkadaşımdan sizlere göstermesi için rica edeceğim. Evet, tepelerde olsun, aşağıda arenada olsun yoğun bir kalabalık var şu anda. T V kırk sekiz olarak YouTube ve Facebook kanallarımıza yayınımız devam ederken buradaki izleyiciler düşüncelerini soracağız. Kameraman arkadaşımdan rica ediyorum. Merhabalar. Size kısa, çok kısa.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben verebilirim.
Ay. Şu an deve güreşindesiniz. Neler söylemek istersiniz?
Valla şu anda eski zevkine tekrardan kavuşmuş. Çok güzel, bol eğlenceli vakit geçiriyoruz. Sağ olsun. Düzenleyenlerden herkesten Allah razı olsun. Sağ olun.
Teşekkürler.
İyi günler.
Devam ediyor. Neler söylemek istersiniz?
Valla Türk tarihinin eskiden beri gelen geleneği, bunları bize yaşatan herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten halkın bir araya gelip bir hafta sonu eğlenmesi, bu şekilde bir eğlence olması için, çabaları için çok teşekkür ederim. Hepsinden de Allah razı olsun. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Sizlerden de sağ olun.
Ne söyleyeyim, iyi, güzel.
Bu tür etkinlikler devamı gelsin mi?
Olsun olsun. Yapılsın. Güzel.
Teşekkürler.
Evet.
Benim abi güzel. Güzel bir gün.
Bu tür etkinliklerin devamı gelsin mi? Neler söylemek istersiniz?
Gel, gelsin abi ya. Bu tür etkinlikler güzel oluyor. Aynen.
İlk defa mı geliyorsunuz yoksa?
Yo, önceden geliyorduk da. İşte bugün bir daha geldik. Güzel oluyor ya pazar günleri.
Teşekkürler, afiyet olsun.
Sağ ol abi.